Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ne yapacağım? Ispanak. Fırında ıspanak yapacağım. Şöyle ıspanaklarımı çok güzel yıkadım. Beklettim. Suyunu aldırdım. Ondan sonra şöyle 4 tane yumurtam var arkadaşlar. Şöyle mantarım var. Soğanla mantarımı güzelce soteledim. Mantar biliyorsunuz sulanır. Şöyle 2 adet domatesim var. Baharatlarım var. Ayrıca şöyle kaşarım var. Daha sonra da beşamel sosu hazırlayacağım. Şimdi önce ıspanaklarımızı tepsimize şu şekilde yerleştirelim. Şöyle bir görünsün en azından. Arkadaşlar ıspanakları yıkarken biraz bir miktar tuz atın. Tuz attığınız takdirde ne kadar kum falan varsa dibine çöker. Tertemiz yıkanır ıspanaklarınız. Hiç kum kalmaz. Biliyorsunuz toprakta yetiştiği için toprağa yakın oluyor. Köklerinde falan çok kum olur. Evet. Şimdi ıspanaklarımı tepsime yerleştirdim. Daha sonra mantarlarımı koyuyorum arkadaşlar. Mantarlar da çok güzelmiş. Soğanlarımı, mantarlarımı güzelce soteledim. Muhteşem oldu. Suyunu da koyacağım. Şimdi önce bu şekilde fırınımda birazcık fırınlayacağım arkadaşlar. Fırınladıktan sonra görüşürüz tekrar. Ispanaklarımı çok güzel fırında fırınladım. Çok fazla fırınlamadım arkadaşlar. Neden? Fazla ölmesini istemiyorum ıspanaklarımın. Şimdi şöyle domateslerimi koyuyorum arkadaşlar.
Bu şekilde domateslerimi de koyduktan sonra daha sonra baharatlarımı, tuzum var, bir tatlı kaşığı, birer çay kaşığı karabiberim, kimyonum, kırmızı biberim. Şöyle karıştırıyorum onları. Şöyle üzerine serpiyorum arkadaşlar. Birazcık dağıtıyorum baharatlarımı. Aynı yere düşmesin. Ondan sonra şöyle yumurta sarım var. Yumurtamı 4 adet yumurtam var arkadaşlar. Sarısı beyazı karışık. Onu da koyduktan sonra daha sonra şöyle hazırladığım beşamel sosum var. Beşamel sosumu da şöyle gezdiriyorum. Beşamel sosumu da koyduktan sonra üzerine kaşarlarımı, bol kaşar arkadaşlar. Zaten fazla durmayacak fırında. Ispanak biliyorsunuz çok çabuk pişiyor. Fırınladım da zaten. Mantarını, soğanını da soteledim. 10 dakikada pişecektir arkadaşlar. 185 dereceli fırınımda 10 dakikada hazır olacaktır. Evet, şu an ıspanağım hazır.
Bakın arkadaşlar. Şu kameramı da biraz kaldırayım. Yok. Şöyle yapayım bakın. Gördüğünüz gibi şimdi fırında gidiyoruz. Ispanağımı fırında pişirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, fırında ıspanak yemeğim pişti. Kaşarlı, mantarlı, beşamel soslu ıspanak yemeğim şu an pişti. Yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ıspanak yemeğim fırında pişti. Harika oldu. Sunumu hazırladım sizler için. Yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir başka yepyeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Deneyin arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Harika. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, fırında ıspanak yemeğim pişti. Kaşarlı, mantarlı, beşamel soslu ıspanak yemeğim şu an pişti. Yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ıspanak yemeğim fırında pişti. Harika oldu. Sunumu hazırladım sizler için. Yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir başka yepyeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Deneyin arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Harika. Görüşürüz.